Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte misket kurabiyesi yapıyoruz.
Evet, bunun içine öncelikle 250 gram tereyağı, daha sonra yumurtanın beyazını kırdık.
Evet.
Sarısını yüzüne sürmek için ayırdık. Şimdi Bilge bunu koyabilirsin.
Tamam. Bunu öncelikle döküyoruz.
1 çay bardağı sıvı yağ döküyoruz. Daha sonra 2-3 kaşık sirkeyi döküyoruz. Sirkeyi dök Bilgeciğim.
Böylece dökeyim mi?
Dök gitsin hepsini. Biz onu ölçtük, 2-3 kaşık, 3 kaşık koyduk sirkemize. Elma sirkesi olacak.
Şimdi bu.
Sonra 1 tatlı kaşığı mahlep, 2 kaşık çörek otu ve 1,5 tatlı kaşığı tuz olan karışımımızı döküyoruz.
Şimdi hangisi? Bu mu?
Evet.
Bundan hepsini dökeyim mi?
Tarifini ekleyeceğiz yine. Görürsünüz. Dök hepsini dök. Hepsini dök. Kaşıkla dökmene gerek yok. Hepsini dök. Ölçtük çünkü onu biz. Sonra yarım paket kabartma tozu. Ben Bilge için yarısını biraz boşalttım. Yarısını Bilge şimdi dökecek.
Bunu dökmeyi çok seviyorum.
Evet, Bilge onu dökmeye bayılıyor.
Böyle kalmasın içinde.
Evet, malzemelerimiz bu kadar. Oda sıcaklığında olacaktı tereyağımız ama ben biraz mikrodalgada çözdürdüm. Acele ettim o yüzden. Şimdi yavaş yavaş onu yoğurur musun Bilge ellerinle?
Ay <laughs> korkuyorum.
Hadi bakalım.
Ay çok güzel. İçinde bir şey olmuş.
Evet, slime gibi değil mi?
Evet, çok değişik.
<laughs>
Böyle susam falan var. Çok değişik bir kıvam arkadaşlar. O böyle ellerim battı yalnız. Neyse, böyle işler yaparken tabii ki batabilir. Çok normal. Ay çok değişik bir şey ya bu.
İyice yap, iyice yap.
Hamur mu olacak?
Sonra da un ekleyeceğiz.
Evet, unsuz hamur olur mu? Ay. Ellerim battı. Anne onu artık ekleyelim mi?
Oldu mu?
Bayağı karıştırdım.
Tamam. Şimdi ben sana un vereyim.
Ay ellerim battı. Arkadaşlar. Tabi böyle işlerde anneniz olmadan yapamazsınız. Çok tehlikeli. Şimdi ben anne onu sen dök. Çünkü benim ellerim çok pislendi. Bak.
Karıştır şimdi güzelce.
Ay şimdi daha iyi oldu. Böyle ellerim.
Hı, iyice karıştır.
Ay geldi üstüme.
Canım, kapıya bakar mısın?
Ay anne hamur olacak bu.
Biraz daha veriyorum.
Olacak. Evet, biraz daha olması.
Kurabiye yapıyoruz.
Biz kurabiye yapıyoruz. Lütfen sessiz olun. Bartu kameranın önüne geçme. Evet Bilge, yoğur yoğur yoğur, çabuk çabuk. İyice onu yedirmen lazım. Aferin sana.
Oluyor ama galiba bir tane daha gerekiyor.
Bakayım oluyor mu? Evet.
Bir kaşık daha, biraz daha gerekiyor.
Un gerek öyle mi?
Evet.
Kenardaki unları iyice al bakalım.
Sıyırıyorum.
Bilge bayağı efor sarf ediyor. Dövmeli Bilge. Dövmelerimiz de var.
Evet, ben yaptım, hala geçmedi.
Biraz daha un ekleyelim bakalım.
Evet, biraz daha un gerekiyor. Anladım kadarıyla. Öyle. Ay. Arkadaşlar galiba oldu gibi.
Bence olmak üzere şu an.
Evet, olmak üzere.
Bunu yedirirsen oldu gibi.
Hı hı. Tam hamura haline geldi. Bunu bir de top top kurabiyelere dönüştüreceğiz. Küçük küçük. Çok tatlış olacak. Desenli de yapabiliriz.
Başladı. Evet, hamurumuz bakın tam böyle bir hal aldı. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz.
Kıvama geldi.
Çok sert bir hamur değil. Ve şöyle minik minik, Bilge anlat sen.
Çok küçük olmasın. Çok küçük de. Ay, çok küçük yaptım.
Böyle minik minik yapıyoruz arkadaşlar.
Bir dakika göstereceğim. Ay, ay, bakın şu kadar boyda olmalı.
O biraz büyük ama bence. Daha küçük yapabilirsin.
Büyük.
Kabarıyor ya pişince. Pişince kabarıyor. Evet arkadaşlar, onu unutmayın. Pişince kabardığı için biraz daha küçük yapabilirsiniz. Ağzınıza tek atmalık. Evet. Ha, bunu yap istersen. Ha, bu iyi. Göster bakalım arkadaşlarına.
Arkadaşlar tam bu boyda olmalı. Şimdi devam edelim. Bu arada adım da Şef Bilge. <laughs>
Bilge Şef'ten tarifler. Bundan sonra size Bilge Şef'ten tarifler sunalım istiyorsanız yorum atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Ve beğenip kanalımıza da abone olmayı sakın unutmayın.
Anne, değişik şekiller yapabilir miyim?
Bilge bununla değişik şekiller yapmayı da çok seviyor bu arada.
Evet.
Ne yapmak istiyorsun? İstersen kalıplarla da şekil yapabilirsin.
Evet.
Kalp kalıbımız vardı şurada aslında.
Nerede?
Şurada askıdaydı herhalde ama sen oraya uzanamazsın. Ben sana getireyim. Sen yuvarlamalarını yap, ben sana getirince onları yaparsın.
Tamam. Evet. Tarifimiz bu arkadaşlar. Bundan sonra Şey yani. Unuttum sözümü. Neyse.
Ne diyecektin acaba?
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Ne diyecektim ben?
Evet, istediğiniz kalıplarda tabii ki yapabilirsiniz ama en güzeli böyle misket misket yemesi. Bunun en zevkli hali o. Bir de mahlepli oluşu çok lezzet veriyor.
İsterseniz yıldız deseni yapabilirsiniz, kalp deseni yapabilirsiniz. Ama yani şöyle olmalı. Yani böyle bir daha değişik şekil yapacaksanız tepsinin içinde yapın çünkü böyle kalkarken yırtılabilir hamur olduğu için bu. Değil mi?
Evet, tepsinin üzerinde desen çalışmaları yapıp tepside bırakabilirsiniz.
Evet, ben şöyle yapacağım. Kalıptan yapacağım. Sonra şöyle kaldırıp yapacağım.
Biraz bak büyük oluyor seninkiler. Biraz daha minik yapalım.
Ben de kıvam nasıl?
Misket gibi, adı misket şey.
Misket.
Misket kurabiyesi.
Evet.
Ya da mini kurabiye.
Söyleyemedik.
Değil mi?
Evet. Anne şu boy nasıl?
Çok güzel. Eminim. Kıtırdak kıtırdak olacaktır. Yalnız bir tepsi sığmıyor arkadaşlar. İkinci tepsi gerekiyor buna. Çünkü böyle doluyor yani tarif. Demek ki biraz malzemeli oluyor.
Anne bu boy nasıl?
Yaklaşık da bu arada un olarak 2,5 bardak falan un gitti arkadaşlar. Tam tamına yani böyle yok 2,5 bardak değil, 5 bardak. 5 bardak un gitti arkadaşlar, pardon. Çünkü o benim un ölçeğim biraz
Değişik mi?
çoktu, 2 bardağa yakındı. Yani yaklaşık 4-5 bardak ama yani dökerken o kıvamı siz ayarlayın arkadaşlar yani.
Ay çok büyük yapmış.
Böyle yumuşacık bir hamur olsun ki böyle kıtır kıtır olsun. Sert olursa güzel olmaz.
Anne şu büyük mü?
Ne? Yok, küçük. İyi. Evet, bir tepsiyi yapalım. Diğer tepsi desenli yapalım diye düşünüyorum. Ne dersin Bilge?
Tamam. Arkadaşlar bu arada tadı çok güzel olacak eminim. Çünkü bir kez yapmıştık. Sonra ne olmuştu biliyor musunuz? Ben 2-3 tane kurabiye kalmıştı. 2 tanesini ben yemiştim. Bir tanesini abim yemişti. Sonra benim en sevdiğim içecekten o 5 milim mi deriz? Bilmiyorum, 5 santim mi deriz ama benden fazla içmişti. Ve en sevdiğim içecekti ya. Çok seviyordum onu.
Tamam, bunu da koyalım. Siz de bu arada evde yapabilirsiniz isterseniz.
Bunun biraz gıcık yanı da bu. Biraz uzun sürüyor bu yuvarlama işi tabii ki minik minik olduğu için arkadaşlar. Ama yemesi çok zevkli tabii ki.
Leziz olacak eminim.
Bir de bunlara yumurtanın sarısını sürmek de gıcık oluyor biraz minik minik <laughs> oldukları için.
Evet, <laughs> öyle bir.
Yani böyle insanın sinirlerini bozabiliyor biraz.
Evet, bu arada kabardıklarında büyüdükleri için birazcık küçük yapmak önemli değil mi?
Evet, işin püf noktaları onlar.
Siz de evde yapabilirsiniz isterseniz. Ama isterseniz başka tariflerden de yapabilirsiniz. Yani siz nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Değil mi?
Evet. Ama bu tarif Nermin Yazılıtaş'ın tarifi.
O kim ya?
Kadın yemek uzmanı.
Bilmiyorum.
Bilge sen tanımıyorsun ama Instagram fenomeni bir yemek uzmanı resmen kadın yani.
Yok. Sen olsun Instagram.
Şef değil ama kadın ev yemeklerinde prof sayılır bence. Yani okumadan profesör olmuş gibi bir şey kadın yemek konusunda.
Şef mi?
Ev hanımı aslında ama ev çocuklarına yaptığı yemekleri koyduğu bir sayfada kaç milyon takipçisi oldu.
Ama sen de waffle çok iyi yapıyorsun.
Ben de waffle yapıyorum.
Anlamıyorum. <laughs> Bir gün onun da belki tarifini verebiliriz.
Evet.
Ama yapmayı bilenler yapabilirler. Yalnız ellerim parlıyor.
Evet ya.
Kamerada görünmüyor olabilir ama parlıyor ellerim. Bu tepsi bitti bence.
Evet ve burası çok sıcak oldu. Ben piştim.
Anne dur, birleştirdin. Ben bunlar...
Evet, ben hemen bunların yumurtalarını sürüp fırına.
Anne ben kendi yaptı öbür tepside kendi yaptıklarımı yumurtasını ben sereceğim.
Tamam. Sen şimdi şekiller yapmaya başla.
Tamam, başlayayım.
Çok zor şekiller yapma. Alabilelim yani, kolay olsun.
Tamam, kalıplarda yaparım, tamam mı? Sonra şöyle altından çıkarıp şöyle alırım.
Ben bir tane kalp kalıp var, istiyorsan al.
Ay, tamam, ondan yapabilirim birazcık kendim için.
Evet, bu kısım çok gıcık arkadaşlar.
Öyle böyle yuvarlak oldukları için ama kayıyor.
Dönüyorlar. Ben onları kımıldatmadan sürmeye çalışıyorum.
<laughs>
Çok sinir bozucu bir durum yani şu anda.
Sizi gidi size.
Evet yani.
Minnoş dünyalılar. <laughs>
Bakın zıplıyorlar bir yandan. Zıplamayın lütfen. Bakın.
Bakın. <laughs> Annem de söyledim.
Böyle hareketliler yani. Hiperaktif bunlar ya. Hiperaktif misiniz siz?
Hiperaktif mi? O ne ya? Hiperaktif.
Çok hareketli demek.
Ya onu çok hareketli demek.
Diyeceğine çok hareketli bunlar desene, arkadaşlar da anlasın. <laughs> Neden böyle başka dillerde söylüyorsun?
Ay, ama bak öğrenmiş oldunuz. Kültürünüz arttı.
Evet de arkadaşlarım ezberleyemezler ki. Bu videoyu 100 kez izlemeleri gerekir.
Ama öğrendi. Hiperaktif hareketli demek değil mi çocuklar? Ben evet dediklerini duyar gibiyim.
Hiperaktif. Evet de söylemesi biraz zor.
Bakın zıplıyorlar hala ya, zıplıyorlar ya.
Dizi gidişi.
Sizi gidiler. Zıplamayın artık. Sanırsam bitti arkadaşlar. Bunu fırına gönderiyoruz. Ops.
Sonra öbür tepsimize geçiyoruz. Değil mi?
Evet. Fırınımızda da yemeğimiz vardı. Onu da alalım.
Allah pişmiştir videoyu yapana kadar. Değil mi arkadaşlar? Ama video da o kadar uzun değil yani. Sizin bildiğiniz ben. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ama sessiz olun. Bakın size kulağınıza bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben Adayla Defne'ye gıcık oluyorum. Onlar bu videoyu izliyorlarsa sakın izlemesinler. Anneleri söylesin lütfen, onlara söyleyin arkadaşlar. <laughs>
Ne yaptın ya? Ne dedin sen?
Söylemem. Arkadaşlarımla gizli. <laughs> Değil mi arkadaşlarım?
Hadi bakalım çabuk yapalım da yemeğimizi yiyelim.
Ay, evet evet. Bunu ben şimdi zor alacağım. Tepside yapmadığım için. Ama alındı birazcık. Bu arada arkadaşlar kalıbım da bu şekilde. Bakın. Ay gösteremiyorum.
Hı, evet.
Şöyle. Kalp şeklinde bir kalıp. Elimde başka desenler de yapacağım ama. İstersem küçük bir kek yapabilirim. Tepsi <laughs> yapabilirim. Ben bir tane kaşığın içinde minnak minnak şeylerin olduğu bir şey yapacağım. O çok güzel oluyor. Anne, bütün tepsi yuvarlaklara kaplama, değişik şekiller yapacağım.
Tamam.
Kendi elimle yıldız yapmaya çalışacağım.
Biraz hızlı ol ama yemek yiyeceğiz o yüzden diyorum.
Tamam. Ay, dur ya, bunun burasıyla keseyim. Dur ya, yapamadım. Ay. Arkadaşlar, yıldız yapmanın kolay yolu. Yani hamurlarda. Ay, çok yanlış yapmışım ya. Ters yaptım ya. Sinir oldum ya.
Yıldız kalıbımız vardı. Niye uğraşıyorsun?
Ay, uğraşırım. İstiyorsan.
Bence sen git geçenki gibi yine şey yap. Kardan adam falan yapıyordun ya.
Ay çok tatlı oluyordu. Onu yemeye kıyamıyorum ama. Yapayım mı?
Yap yap.
Bir tane daha kalp yapacağım. O da abim için olur. Abim de çünkü çok seviyor bu kurabiyeleri. Bayılıyorum. Asıl ben. Ama piştiklerinde sıcak olur. O yüzden bu arada fırın işlerinde annelerinizle yapın. Siz ellemeyin. Lütfen. Eliniz yanar. Ay çok uzattım ya. Ay, ay yırttım ya anne ya. Of ya.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Şey.
Şef hanım ne oldu?
<laughs> Ya, şefle öyle konuşulmaz.
Şef hanımefendi biraz bunaldı galiba. Ama ben bak yapmaya devam ettiğim için şey oluyor.
Şef hanımefendime şefim diyeceksin bana.
Hamurunuz kalmıyor hanımefendi, hızlı olun.
He, o benim.
Hadi hadi hızlı olun.
Sen de anne tepsi yuvarlaklarla sardı.
Tamam, ben de şimdi kalp yapayım o zaman biraz. Tamam, bitsin.
Ay yıldız da yapalım ya.
Boş ver bugün yıldızı.
<laughs>
Başka zamanda yıldızlı yıldızlı yaparız. Evet arkadaşlar, bunu aslında merdane ile açsanız tabii daha iyi olur. Merdane getirsin ama az kaldığı için hiç uğraşmayacağım merdane ile.
Bir de merdane de.
Şöyle
Yani senin oklavaların kocaman.
ters koyarsam <laughs> olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu şekilde.
Anne.
Bakın tersine koyarsam olur, bitti. Oldu bitti.
Nasıl ya? Ben... Hay.
İşte bir tane daha kalp.
Anne kalpleri çok hızlı yapıyorsun.
Bilge sen de büyüdüğünde böyle hızlanacaksın, merak etme.
<laughs> Ama yavaş olmayı seviyorum.
<laughs> Ben biraz hızlı bir anneyim.
Evet de hızlı olmak çok güzel değil ki.
Değil mi? Sakin davranmak daha mı güzel? Evet arkadaşlar, gerçekten sakin olmak en güzel şey. Ama ben küçüklüğümden beri alışmışım hızlı hareket etmeye.
Evet arka.
Bazen hızlı hareket edemediğimde geriliyorum. Başkaları yavaş hareket ettiğinde de geriliyorum. Alışkanlık olduğu için.
Ben ah ağzını ne kadar deve yaptım.
Şurada da varmış hemen bir tane daha.
O benim.
Hadi işte yapıyoruz.
Anne küçük bir kardan adam yapıyorum.
Tamam, sen kardan adamını yap.
Ama anne abime de yapmalıyım. Yoksa benimkini yer.
<laughs> Abini düşündüğünden değil de kendininkini yer diye mi yapıyorsun?
Evet.
Aşk olsun yani.
Benim abim sizin abileriniz gibi değil. Her gün beni çıldırır.
Onların abisi de emin ol öyledir ya.
Çocuklar abileriniz nasıl, yorum yazın, merak ediyoruz.
Evet, yorumlara yazın. Aşağıdaki. Aşağıda mıydı yukarıda mıydı?
Aşağıda yorumlar.
<laughs> Aşağıda. He.
Aşağıda.
Aşağıda mıydı yukarıda mıydı?
Yorum köşesine yazın. Bilge okumayı yeni öğrendiği için yorumları pek okumuyordu tabii ki. Ama artık herhalde okur.
Yorum da yazamıyorum aslında kendi başıma.
Bakın şöyle bir tane kardan adam yapayım Bartu'ya da.
Ay onunki ne kadar dev oldu ya.
Dev aynasında değil, boy aynasında bir bak. Bu da havuç burnu.
Ay çok tatlı.
Çok komik oldu.
Arkadaşlar bir dakika, her şey bitsin size de gösteririm.
Bilge'ninki tatlış oldu. Benimki biraz tipsiz boki oldu.
Tipsiz mi? <laughs> Seninki çok tipsiz olmuş. Bir tane daha.
Hadi hadi, bitti mi?
Hayır bitmedi. Daha kardan adam.
Arkadaşlar pişince size göstereceğiz. Evet şöyle bakın kalplerimiz ve kardan adamımız. Pişince size atacağız birazdan.
Bir dakika.
Bakın Bilge'nin kardan adamı çok tatlı oldu.
Şöyle net bir şekilde.
Çok şirin oldu gerçekten. Tabii Bilge'nin kardan adamı. Benim yaptığım kardan adama bakın. Fil Necati'ye benzemiş. <laughs> Bartu'yu öyle kandırıyorum, ne yapayım.